Oh, tamam. İnecek varsa kapıyı açıyorum. Dur, bir sonraki santrale gidiyoruz. on dakika sonra. Evet, geldik. Herkes gelsin, herkes gelsin. Evet, santrale. Abi senin yanında var mı? Tamam. Bir sonraki santrale. Abi seninkine geldik galiba. Başka bekleyenler var mı? Ben moladayım. Hmm, santral boş. on dakika sonra bekliyorum. Hey yavaş. Tamam, daha otobüsün iki saati var. He abi çıkayım mı? Tamam, çık çık. Arkadaşlar yavaş. Otobüs biraz fazla küçük size. İnecek var mı? Beni takip edin. Heh, santrale sonunda geldik. Tamam arkadaşlar, izin verirseniz çıkarım. Abi sen motoru mu tamir ediyorsun? Para mı? Tabii ki. Oğlum yavaş, önümü göremiyorum ya. Önümü. Hmm, şaza bakmayın. Şimdi de telefon çalıyor. Ne yapıyorsun Mahmut abi? Hiç, ben de uçakta uçayım. Ne uçakta mı? Şurada bir uçak geçiyordu.